Sevgili dostlar sigaranın ne kadar zararlı bir şey olduğunu görmek isterseniz Ramazan abimiz. Çek abi sigarayı. Çek çek çek. Peş peşe peş peşe. Peş. Bir daha çek. Görmüş olduğunuz gibi bu sigara bir buçuk dakikada bitecek. Dünyanın en hızlı sigara içen adamı. Devam et. Görmüş olduğunuz gibi sigara devam ediliyor. Evet, bitmesine az kaldı. Son, son 50 saniye. Bir daha çekince. <laughs> evet yani. Tamam şimdi atabilirsin sigarayı. At yere. Bas üstüne. Oldu <laughs> sağ ol. Tamam, tamam. <gülüyor> <gülüyor>